2025 yılında Shopify Dropshipping'e başlayıp başarılı olmak istiyorsan ilk olarak ürün bulmayı öğrenmelisin. Şu anda ekranımda gördüğün ciroları elde etmek için tek yapman gereken doğru ürünü bulmak. O bir üründen bende şu an tonla var. Diğer mağazamıza da girdiğimiz zaman şu anda bir yıl içerisinde 9 milyon ciro yapan diğer markamızı da görebilirsiniz. Bu videoda size Shopify Dropshipping'de nasıl başarılı bir ürün bulursunuz bundan bahsedeceğim. Shopify Dropshipping'de ürün bulurken kullanacağımız ilk yöntem tamamen ücretsiz. Bu göstereceğim yöntem Facebook reklam kütüphanesi.
İlk olarak reklam kütüphanesine girdiğinizde karşınıza böyle bir ekran gelecek. Burada tüm bölümüne bastığınız zaman farklı konumlardaki ülkeleri seçebiliyor olacaksınız. Dünyanın tüm ülkelerini buradan seçip oradaki reklamları görebilirsiniz. Biz dropshipping yaptığımız için ilk olarak hedef ülkemizi Amerika belirleyeceğiz.
Çünkü dropshipping yapanların en çok reklam verdiği ülke Amerika. Bu yüzden biz de buradan gelip Amerika Birleşik Devletleri'ni seçiyoruz. Burada reklam kategorisi kısmından tüm reklamları seçiyoruz. Şimdi buraya anahtar sözcük olarak girmemiz gereken bazı kelimeler var. Yani keyword da diyebilirsiniz. Bunları ben size vereceğim. Bu videonun altına direkt sabitliyor olacağım. Ancak buradaki mantık şu. Buraya yazdığınız sözcükler reklam verenin reklam metni içerisinde bulunuyorsa karşınıza çıkmasını sağlıyor. Örnek veriyorum, free shipping yani ücretsiz kargo yazarsanız karşınıza ücretsiz kargo yazan yani free shipping yazan reklam metinleri gelecektir. Birlikte gelin buna bir göz atalım. Buraya gelip free shipping yazmanız yeterli. Aratıyorsunuz sonrasında. Açılan bu sayfada 50.000 sonuç olduğu yazıyor. Gördüğünüz gibi, hatta bundan daha da fazla. Zaten büyük işareti koymuş. Çünkü free shipping en çok kullanılan anahtar kelimelerin başında geliyor. Burada filtreler bölümü var. Filtreler bölümünden de bu göreceğimiz reklamların ayrıştırmasını yapabiliyoruz. Yani ben sadece videolu olan reklamları görmek istiyorum diyebilirsiniz. Bunun için de filtrelere tıklıyoruz. Burada medya türünü direkt video olarak seçiyoruz. Ve aşağı indiğiniz zaman başlangıç ve bitiş tarihi var. Ben bundan işte bir yıl önce çalışmaya başlamış reklamları görmek istemiyorum. Çünkü benim amacım dropshipping'de yeni popülerleşmeye başlayan ürünleri bulmak. Bu yüzden burayı bir ayla sınırlayacağım. Şu anda 1 Kasım tarihinde bu videoyu çekiyorum. Bunun için 1 Ekim ve 1 Kasım aralığını tercih edebiliriz. 1 Ekim'i seçtik. 1 Kasım tarihinde girili. Filtreyi uygula diyorum. Filtremizi uyguladık ve bu şekilde karşımıza videolar geldi. Burada ürün ararken dikkat etmemiz gereken en önemli husus karşısına çıkan ürünün dropshipping ürünü olması. Yani bir markalaşmış, zaten halihazırda görmüş olduğunuz, hatta marketlerde bile şu anda Türkiye'de bile gördüğünüz ürünlerin olmaması gerekiyor. Daha önce internette görmediğiniz, sorun çözen ve wow faktörüne sahip ürünler bulmanız lazım. Bu sorun çözen ve wow faktörü konusunu yavaş yavaş göstereceğim. Yani direkt örnekler üzerinden göstermek istiyorum. Bazen insanlar şöyle düşünebiliyor. Yani benim sorunumu çözmeyen bir ürün olabilir. Mesela diyelim ki arabanız yok ve arabanızın lastiği indiği zaman nasıl bir psikolojiye sahip olacağınızı düşünemeyebilirsiniz. Ama mesela bir araç sahibi için çok büyük bir sorun haline gelmiş olabilir. Sürekli aracının lastiğinin inmesi. Bu yüzden karşısına çıkan elektrikli bir lastik pompası belki de onun işini çözecektir. O yüzden bu ürün satılabilir diyebileceğiz. Şu anda ürün aramaya devam ediyorum. Mesela bu ürünü ben daha öncesinde dropshipping yaptığım için ve bu ürünün daha öncesinde Sattığını bildiğim için çok fazla yanaşmıyorum. Çünkü zaten ölçeklenmiş, yani başarılı olmuş bir ürün. Bu yüzden bunu ben tekrardan Amerika'da en azından pazarlayamayacağımı biliyorum. Ama yine de görmüş olduğunuz dropshipping ürünlerinin sitesine girip sepete ekle yaparak Facebook'ta veya Instagram'da gezerken karşınıza buna benzer ürünlerin gelmesini sağlayabilirsiniz. Bunun için ben de siteye giriyorum. Siteye girdikten sonra buradan sepete ekle diyorum. Buradan da ödeme sayfasına gidiyorum. Bu sayede şu anda beni Facebook reklamlarından tıklayıp gelen bir kullanıcı olarak seçti Pixel. Pixel dediğimiz konu da şu aslında. Şu anda gördüğünüz gibi bakın mavi renkte bir eklenti var. Meta Pixel Helper. Bunu yüklemenizi tavsiye ederim. Bir web sitesinde Pixel olup olmadığını görebileceğiniz bir eklenti bu. Bu eklenti şu anlama geliyor. Web sitesine giren bir kullanıcı eğer bu ürüne ilgi duyuyorsa, sepete ekliyorsa bunun tekrardan reklamlarla hedeflenebilir hale gelmesini sağlıyor. Bu da bize ne sağlıyor? Biz reklamcı olarak bu mağazanın sahibi olsaydım ben, mesela buraya kadar gelmiş ve almamışsa, bu ürünü almamışsa ben bu kişiye indirimli bir şekilde reklamla karşısına çıkartarak başarılı bir sonuca ulaştırabilirim. Yani bunu satın almasını sağlayabilirim. Ben de bu markanın ve buna benzer markaların bunu yapmasını istediğim için şu anda sepete ekleyip ödeme sayfasına geçtim. Bu arada beni şu anda Facebook bir kategoriye ekledi. Yani beni artık bu tarz ürünlerle ilgilenebilecek bir insan tipini eklemiş oldu. O yüzden buna benzer ürünler de karşıma çıkacak. Reklamlara geri geliyorum. Tabii reklam kütüphanesinde ürün ararken sahip olmanız gereken bazı özellikler var. Yani özellik değil de aslında tecrübe diyebiliriz. Burada göreceğiniz ürünlerin birçoğu belki de çok güzel gelecek. Belki dediğim faktörlere uyacak, sorun çözecek, wow faktörü olacak, belki bir ilgi alanına hitap edecek ürünler olacak. Ancak bunlar daha öncesinde satmış ve başarılı bir şekilde ölçeklenmiş ürünlerse maalesef bunlar sadece şu anda test edilen ama başarıya ulaşmayacak ürünler. Şimdi bunu mesela görsek ve desek ya bu ürün test edilebilir ve gerçekten mağaza kurup test etsek hem bütçeniz hem zamanınız gidecek. Bunu aşmanın en büyük, en doğru yolu diyeyim, sürekli ürün aramak. Yani şu anda mesela ürün arama ihtiyacınız var çünkü mağaza kuracaksınız. Bunu şu anda yapıyorsunuz, sonrasında bırakmamanız lazım. Yani sürekli olarak bunu devam ettirmeniz gerekiyor. O yüzden bunu mutlaka kendinize not edin. Şu anda e-ticaretin en çok yükselişe geçtiği dönemdeyiz. Q4 aslında 4. çeyrek demek ve bu 4. çeyrekte bir sürü etkinlik ve alışverişe yönlendirecek günler var. İşte Black Friday var, işte Christmas var, işte Cadılar Bayramı var. Bu da bizim işimize yarıyor. O yüzden şu anda mesela e-ticarete başlamak için mükemmel bir zaman. Reklamlarda gezerken bu şekilde bir ürün gördüm. Sağlık ürünü ve açıkçası benim en çok sevdiğim alan. Normalde insanlar korkar çünkü bu alana girmek reklam hesabınızı hatta ödeme altyapınızı riske atabilir. Ancak bu alana çok fazla insan girmediği için ben de bu alanı çok <laughs> seviyorum. Çünkü çok rahat bir şekilde bir ürün bulup ölçekleyebiliyorum. Mesela bu ürünü sizlere göstermek istedim.
Everyone is raving about this pain.
Sesini kısalım.
Kilo vermeye yarayan bir ürün aslında bu. Hatta sitesine girebiliriz. Sitesi de büyük ihtimalle normal bir sayfa yapısında değil, funnel yapısındadır tahmin ediyorum. Genellikle bu tarz ürünler zaten Shopify altyapısında kullanılmadan yapılan ürünler oluyor. Çünkü Shopify bazen yasaklayabiliyor. Shopify'da olabilir bu arada, yani bu üründe çok bir sorun olduğu için demiyorum. Ama genellikle farklı altyapılar kullanılıyor. Yaprak site tasarımları kullanılıyor. Şimdi bu ürün mesela çok potansiyeli olan bir ürün. Normalde insanların çok yanaşmayacağı bir ürün. Ürünün fiyatından dolayı da yanaşmayacağı bir ürün. Pahalı bir ürün. Ama dropshipping artık bundan 5 yıl önceki gibi değil. Çok da böyle ona girme buna girme demek de doğru diye düşünmüyorum. Biraz serbest düşünebilmek lazım. Kendi öğrencilerime de bu arada bu şekilde davranıyorum. Serbest düşünemezsiniz bu işte. Çünkü hep böyle bir alanda kısıtlı kaldığınızı hissedeceksiniz. Yani bunu yapma, buna dokunma, bunu bu şekilde yap. İyi de zaten çok dar bir alanda hareket etmeye çalışıyoruz. Bir de bana kontrol etmeye çalışıyorsun benim yaptıklarımı. Bu tarz sert kurallar doğru değil. O yüzden doğru yöntemlerle bu tarz ürünlerde doğru altyapılarla test edilebilir. Şu anda mesela bunu ben burada tutmak istiyorum. Çünkü size bunun nasıl, ne kadar satış yaptığını göstereceğim bir yer olacak. Onu da birazdan geleceğim. Şu an burada kalsın. Bakalım şu an satış yapabiliyor mu? Bu arada reklam kütüphanesine gezerken reklamların ne kadar aktif, kaç gündür aktif olduğunu kontrol etmenizi tavsiye ederim. Ek olarak sayfanın 0 beğenide olmamasına özen gösterin. Örnek veriyorum 2000 beğenide, 3000 beğenide olan ürünlere de sayfalarda çok yanaşmayın. Genellikle markalaşmış ürünler oluyor. Hani ölçeklenmiş dediğim olay zaten burada. Burada anlayabilirsiniz. Bu ürün zaten uzun zamandır reklamlanan bir sayfa yapısına sahip. O yüzden çok yanaşmamanızı tavsiye ediyorum. Genellikle böyle oluyor eğer bot atmadıysa. Burada mesela sayfanın reklamlarını görmek için burada üzerine götürdüğünüz zaman reklamları gör var. Buna tıklıyoruz. Şu anda 40 aktif reklamım var. Mesela bunun evet 30 Ekim'de paylaşılmış. En erken 12 Ekim'de var, 6 Ekim'de var. Tamam, güzel. Yani aslında istediğimiz şartları taşıyor. Şu anda yaklaşık 2 haftadır bu ürün reklamlanıyor. Yani yeni başlanmamış. Test aşamasını geçmiş yani, en azından bunu biliyoruz. Ve sayfa da yeni. Ürün ne kadar sattığına bakmadan önce reklamlara bakıyoruz. Söylediğim gibi. Bir de ben genellikle tercihen bunu yapıyorum. Yapmak zorunda değilsiniz her zaman. Bu alan adının ne zaman satın alındığına bakıyorum ben. Yani eğer yeni alındıysa bu alan adı benim çok işime geliyor. Yani bir ay önce aldıysa mükemmel mesela şu an. Ben onu kontrol etmek istiyorum. O yüzden Google'a girip domain age yazmanız gerekiyor. Şimdi göstereceğim nasıl yapıldığını. Buraya aratıyoruz bu şekilde. Genellikle ilk çıkan seçeneğe tıklıyorum. Buradan direkt domaini, alan adını kopyalayıp yapıştırıyorum. Search diyorum. Bakalım ne kadar süredir aktif. 9 aydır aktif. Bu uzun bir süre ama büyük ihtimalle bu marka üzerinden farklı ürünlerle test edilmiş daha önce. Yani bu her zaman olmuyor. Bakın başka ürünler de var. Çok mükemmel potansiyele sahip ürünler buluyoruz mesela. Hem reklam kütüphanesindeki çalışma süresi, başlatma süresi çok güzel uyumlu geliyor. Yani 2 haftadır çalışıyor mesela ve reklam sayısı güzel artış göstermiş. İşte 40, 50, 60 gidiyor. Alan adının işte alınma tarihi mesela benim için 1 ay ya da 2 aysa mükemmel bir test edilebilir bir ürün olarak anlaşılıyor. Şimdi burada bu ürün tabi burada kalsın. Bir de bunun nasıl ne kadar satış yaptığını göstereceğim bir platform var. Ona da geleceğim birazdan. Ama size öncelikle şunu göstermek istiyorum. Şimdi ben mesela şu direkt free shipping'le başladım. Keyword'ları vermek istiyorum. Bunu videonun altında ekleyeceğim. Şu anda gördüğünüz keyword listesini burada aratabilirsiniz Facebook reklamlarında. Genellikle ben Get Yours'u çok kullanıyorum. Get Yours çünkü birçok reklam metninde var. Kaliteli ürün test edenlerde.
Yüzde off'u tercih ediyorum. Eğer çok mükemmel potansiyele sahip bir ürün arıyorsam, çok satacak bir ürün arıyorsam buy one get one, BOGO aratıyorum. Çünkü genellikle BOGO'lu, yani bir teklifi bu şekilde kuvvetli olan bir ürün satışı daha kolay ve yüksek olabiliyor. Bu arada burada bulduğunuz ürünleri illa Amerika'da test etmek zorunda değilsiniz. Ben hani optimum değerde size eğitim niteliğinde bir video çekmek istediğim için bu şekilde anlatıyorum. Ama bunu farklı ülkelerde test edebilirsiniz. Hollanda, Almanya, Belçika pazarı çok iyi. Ya da Türkiye'de test edebilirsiniz. Başlangıç için Türkiye çok ideal bence. Bunları kendinizi sınırlandırmamak için söylüyorum. Yani özgür düşünün. Gerçekten burada bir potansiyel var. Biz ne kadar sizi kısıtlamamaya çalışarak size bir şey anlatmaya çalışsak da illaki kendi tecrübelerimizden kaynaklı bazen sizi kısıtlayabiliyoruz. Lütfen bu bilgileri eğitim niteliğinde dinleyin. Ama siz kendiniz fikir aleminizde, zihin dünyanızda bunları şekillendirin ve ondan sonra alın. Yanlış bir cümle kurduysam bunu almayın. Sadece doğrusunu almaya çalışın. Burada dediğim gibi bu anahtar kelimeleri size paylaşacağım. Bir de bir şey daha göstermek istiyorum. Tüm böyle gerçekten size faydalı olmasını istediğim için bu video olabildiğince aklıma gelen kendi bilgilerimi paylaşmaya çalışıyorum. Mesela şimdi bu anahtar kelimeler de bir yerde sizi yine bir yerde sınırlayacak. Çünkü 50.000 tane sonuç çıkıyor. Burada hangi birini bulacaksınız? Hangi birinin arasına geçeceksiniz? Ama böyle niş ve gerçekten başarılı olabilecek ürünleri yakalayabilmeniz için bazen nasıl söyleyeyim dinamik olmanız lazım. Mesela buradaki anahtar kelimeler içerisinde, buradaki daha doğrusu buradaki metin içerisinde anahtar kelimeler var. Nasıl? Mesela buradaki cümle mesela. Bunu aratabilirsiniz. Çünkü bu direkt bedeni şekillendirme ile ilgili bir metin. Bunu arattığınız zaman buna benzer ürünler çıkacaktır. Bakın 1600 tane sonuç çıktı. Ya bu reklamlar içerisinden dediğim gibi belli başlı anahtar kelimeler çıkartılabilir. Yani girdiniz ve başarılı gördüğünüz bir ürünü buldunuz. Metni güzel, ürünler, daha farklı ürünler çıkabileceğini düşünüyorsunuz. Buradan gelip anahtar kelime üretebilirsiniz. Tam bu sırada kamera durdu. O yüzden bir kesilmiş olabilir. Devam ediyorum. Mesela bu tarz ürünler de var. Bu ürünler de mesela kilo verme ile ilgili algılanabilir ama aslında şekillendirici, beden şekillendirici, erkeklerin çok da almak isteyeceği bir ürün. Bu şekilde bir sayfa hazırlamış. Bayağı uzun, ayrıntılı. Büyük ihtimalle bu mobile uyumlu bir şekilde yapılıyor. O yüzden aslında şu an göründüğü gibi düşünmeyin. Reklam kütüphanesinde ürün aramak bu şekilde. Yani ben açıkçası çok kullanıyorum. Gerçekten reklam kütüphanesi benim için hep bir yenileyici oluyor. Çünkü anlık olarak bana sürekli faydalı ya da faydasız ürünler gösteriyor ve neyin doğru neyin yanlış olduğunu daha rahat görebiliyorum şu anki tecrübemle için. En azından bunu söyleyebilirim. Ama yeni başlayan birisi için bu böyle değil bence. Çünkü reklam kütüphanesi birazcık insanı yoruyor ve uzun süre bunu yapamıyorsunuz. O yüzden genellikle ben kendi kursiyerlerime de bir yazılım kullanmasını tavsiye ediyorum. Bu yazılım konusunda çok fazla kafa karışıklığı oluyor. Çünkü yani ürün bulma için bir yazılım, ürünün ne kadar sattığıyla ilgili bir yazılım, işte rakipleri araştırmak için bir yazılım, bir sürü yazılım oluyor ve Aylık baktığınız zaman 100-150 dolar belki para harcamanız gerekiyor. Onun yerine tek bir yazılımda bunu halledebilirseniz çok daha verimli olacaktır. Ben bu yüzden bir yazılım kullanıyorum. Bunu da size paylaşıyorum. Winning Hunter adında bir yazılım bu. Bu yazılım sayesinde daha hızlı bir şekilde ürün hafızanızı geliştirebilir ve doğru ürünler bulmaya başlayabilirsiniz. Platform içerisinde Facebook reklamları da var, TikTok reklamları da var. TikTok Creative Center üzerinden de araştırma yapabiliyorsunuz.
Satış yaptığını düşündüğünüz mağazaları takip edebileceğiniz bir yazılım da var. Bulduğunuz ürünün rakip mağazalarını bulabilmeniz için bir yazılım da var. Açıkçası her şey içerisinde bir yazılım. All in one diye geçiyor
zaten bu. Ve aylık 49 dolar ücreti var. Bu sizin için bir indirim kodu da alacağım. Bu arada onu da söyleyeyim. Aşağıya eklemiş olurum. Direkt buradan giriş yapar yapmaz birden buraya giriyorsunuz. En çok zaman geçireceğiniz yer burası. Aynı reklam kütüphanesine benzer bir yer var. Sadece daha da fazla filtre var. Bu filtreler arasında size göstereceğim filtreyi kullanabilirsiniz. Ben genellikle bu tarz araştırıyorum. Bu filtreyi kullanarak araştırıyorum. Ülke kısmına yine Amerika seçiyoruz. Country kısmından. Web site kısmından Shopify altyapısı olmasını istiyoruz. Language kısmı İngiliz olsun diyoruz. Burada aktif ad set var. Zaten en önemli yer burası bence. Bir şu anda mesela bakın daha demin girmiştik. Bu ürünün mesela aktif reklamlarının kaç tane olduğunu, daha doğrusu bir tane mağazaya girelim. Mesela göstereyim size nasıl olduğunu. Reklamları gör dediğiniz zaman aktif kaç tane reklamlarının olduğunu ve kaç reklam seti olduğunu görebileceksiniz buradan da. 30 sonuç var. Bakın 30 farklı burada reklam var. Kimisi belki birden fazla kez kullanılmış da olabilir. Onlar da ayrıca yazar. Şimdi burada Winning Hunter kısmında bunu ben minimum 20'de tutuyorum. Yani minimum 20 reklam seti olsun. Şuradaki 30'u 20 olarak düşünün. Minimum 20 olması şu anlama geliyor. Şu anda aktif satışı olan bir ürün en azından. Bunu bilebilirim. Çünkü çoğaltılmış. Yani bir reklam sadece bütçe artırılarak da ölçeklenebilir. Ancak genellikle ilk başlayan kişiler ürün testine çoğaltıyorlar. Bunu biliyoruz. Temel ölçekleme bu şekilde olur. 20 yapıyoruz bunu. Ad span kısmını ellemiyorum. Burada zaten diğer sort by found date kısmı var. Burada found date'de kalıyor. Kuruluş tarihine itibaren sıralıyor. Media type var. Burayı video olarak seçiyorum. Burada page type isterseniz ürün sayfası, funnel ya da koleksiyon sayfası olarak seçebilirsiniz ama ben seçmiyorum. Çok fazla daraltmayı sevmiyorum. Sadece burada aslında yaptığım şey reklam kütüphanesinin haricinde olarak aktif reklam setlerini burada belirliyorum. Burada başlangıç tarihi yine aynı şekilde reklam kütüphanesinde olduğu gibi 1 Ekim'le 1 Kasım aralığı olsun istiyorum ve apply diyorum, aratıyorum. Evet, bir sürü farklı ürün geldi. Bu arada burada da search kısmı var. Buraya da aynı şekilde arama yapabilirsiniz. Keyword girebilirsiniz. Yani hatta girerseniz daha da işiniz rahatlaşır, onu söyleyeyim. Zaten şu anda karşısına çıkan reklamlar minimum 20 tane reklam seti olan, başarılı olan ürünler diyebilirim potansiyel olarak. Hepsi başarılı değil elbette ama İllaki reklam kütüphanesine göre çok daha hızlı bir şekilde başarılı ürüne ulaşacaksınız. Bir de keyword girerseniz çok daha verimli olacaktır sizin için. Evet, aşağı iniyoruz. Burada farklı ürünler çıkıyor. Mesela ilk geldi. Şimdi bu ürünü mesela gören arkadaşlar ilk defa dropshipping ile ilgili bir araştırma yaparsa bu ürüne aşık olacaklardır. Haklılar çünkü bu ürün belki 100 milyon doların üzerine satış yapmıştır totalde. Bu ürün çok meşhur. Bu marka da çok meşhur.
Tabi bunu şöyle anlarsınız. Mağazanın ne kadar süredir aktif olduğuna bakarsanız, bu ürünün ne kadar süredir reklamlandığına bakarsanız zaten anlarsınız. O yüzden bu tarz ürünlere yanaşmıyoruz. Bir de şöyle bilgi vereyim. Mesela bakın burada birden fazla ülkede reklamlanıyor. Genellikle başarılı olan ürünler bu şekilde yan pazarlara giriş yapar. Büyük markalar bunu cüret edebilir. Bakın 305 tane reklam var. Bunlara da girmiyoruz. Yani çok büyük markalara girmiyoruz. Yeni yeni başlamış, böyle başarılı olma potansiyeli olan ürünlere giriyoruz. Bir de daha öncesinde de dediğim gibi bir ürün hafızanız olursa bunların hangisinin sizin için faydalı olacağını, test edilebilir olacağını anlarsınız. Bu ürün ne bakacağım? 70 tane reklam seti var aktif olarak. 27 Ekim'de başlamış. Amerika'da reklamlıyor. Süper benim için. 70 tane ad seti var. Şu anda evet, şu an 34 tane de reklamı var. Şu an buradan içine girdim. Hepsinin aynı ürün olmasına dikkat ediyoruz. Farklı ürünler de test ediyor olabilir, ölçekliyor olabilir. Ama gördüğünüz zaman evet, plastik hali var. Bir de metal hali var. Çok potansiyel bir ürün. Ben girmek istiyorum. Şimdi buradan Order Now'a basıyoruz. Ürün sayfası açıldı. Evet. Oldukça sade, temiz bir sayfa yapısı var. Evet. Gayet güzel. Mesela bu ürünü beğendik ve birkaç tane daha ürün beğenmiştik hatırlarsanız. Bu ürünleri mesela ben ne kadar satış yaptığını görebilmek istiyorum. Bunun için de Winning Hunter içerisinde bir yazılım var demiştim. Bunun için Sales Tracker kısmı var, bakın üst kısmında. Buna basıyoruz. Sales Tracker kısmına gelip buradan son bulduğumuz ürünü mesela kopyalayıp yapıştıracağım. Ve Start Tracking diyorum. Ve bulmuş olduğumuz mağaza takibe eklendi. Buradan gelip aratıyorum ismini. Sizin zaten sıfır olacağı için bu arada direkt çıkacaktır karşınıza. Ben de çok fazla olduğu için takip ettiğim mağaza direkt çıkmadı. Ve buradan gelip içine giriyorum. Şu anda bu mağazanın herhangi bir şekilde verisi çıkmadı. Çünkü daha öncesinde bunu bu Winning Hunter yazılımına eklememişler. Ama bugünden sonra hepsi takip etmeye başlanacak. Yani bu mağazaya gelen tüm siparişler direkt buraya da düşecek. Gün, hafta ve ay bazında hepsini görebileceğiz. Birkaç farklı ürün daha ekleyeceğim. Onların da takibini yapmak istiyorum ve içlerinden illaki birkaçının
eklenmiş olduğunu biliyorum. Daha önce eklenen ürünler olmuştur bunların içerisinde. Gelip bunları ekleyeceğim yazılıma. Bakalım birlikte.
Mesela daha demin girdiğim bu mağazanın şu anda verisi var. Mesela içine tıklıyorum. Evet. Mesela dün 5 sipariş almış. Direkt ay bazında şu anda 9200 dolarda. Haftalık yaptığı ciroyu da buradan görebileceğiz. 550 dolar yapmış. 25 tane aktif reklamı olduğunu söylüyor bu ürünle ilgili. Doğru. Biz de bakmıştık reklam kütüphanesinde. Ama satışları çok yüksek değil. Yani bu ürün şu anda en azından Ağustos'un 5'inde başlamış bu ürüne. Ve şu anda iyi gitmiyor aslında. 2 aylık bir ürün. Ha, belki farklı pazarlarda test edilebilir. Onu söyleyeyim.
Ama Amerika için şu anda birazcık potansiyeli olmayan bir ürün olarak görüyorum. Bu şekilde gelip analizler yapabiliyorsunuz bu yazılım içerisinde. Bir de şunu göstermek istiyorum. Mesela ben bu ürünü ya da herhangi bir ürün göstereyim size. Benzer mağazalarını bulmak istiyorum. Çünkü bazı mağazalar iyi satmıyor, satış yapmıyor. Ama belki de daha iyi satan bir mağaza var. Onun analizine bakmak gerekiyor. Çünkü ürün bazlı bakıyoruz, mağaza bazlı değil. Biz bir ürünün başarısını takip etmeye çalışıyoruz. Mesela başarılı bir ürün daha bu arada potansiyeli olan bir ürün. Mesela bu ürünün gelin birlikte rakiplerine bakalım. Buradan 3 noktaya basıyorum. Buradan rakiplerini bulabilmeniz için Find Competitors'a basmanız gerekiyor. Bu arada şu 3 tane nokta da var. Onu da söylemiş olayım. Eğer kırmızıdaysa bir haftadır reklamlanmayan bir ürün olduğunu söylüyor. O yüzden puan düşük. Bir haftanın üzerinde reklamlanıyorsa da yeşil olacaktı bu arada. Bakın mesela bu ürünü şu anda reklamlayan bir sürü farklı mağaza var. Bunlar için Letty's var. Bakın isimleri yazıyor. Conservator var. Etsy var. Bunlar işte 5 reklam seti, 1 reklam seti. Hepsi yazıyor üzerinde. Burada istediğiniz ülkeyi seçebilirsiniz. Amerika'da olsun diyebilirsiniz. Ne kadar reklam harcaması yaptığını burada işte minimum 10.000 dolar para harcamış olsun diye girebilirsiniz. Ama yine de benim tavsiyem burada gelip kendiniz bakmanız. Burada aktif reklam setleri en fazla olan ve en eski olan ürünü, mağazasını bulabilirsiniz. Bu sayede hem oradan içerik bulursunuz hem de reklamın ne kadar sürede aktif olduğunu bu ürün için öğrenmiş olursunuz. Burası da bu şekildeydi. Facebook Ads kısmına geldiğiniz zaman, bu arada ben Facebook'tan gidiyorum ama TikTok'tan da bakabilirsiniz aynı şekilde. Bu söylediklerimin hepsini TikTok reklam kütüphanesinde aynı Facebook'un olduğu gibi kütüphanesi var ve buradaki TikTok Ads kısmından yapabilirsiniz. Hepsi aynı. Sadece daha farklı, daha böyle hitap ettiği kitle biraz daha geniş ürünler olduğu için, yani herkese hitap eden ürünleri biraz daha yakalamaya çalışıyoruz TikTok'ta. Oradan Facebook'a getirmek biraz daha rahat olacaktır. TikTok reklamlarında bulduğunuz ürünleri Facebook'ta deneyebilirsiniz, daha önce denenmediyse. Burada dediğim gibi zaman harcamanız gerekiyor. Facebook'a nazaran, Facebook reklam kütüphanesine nazaran biraz daha az ama yine devamlı olmanız gerekiyor. Burada belli başlı filtreler var. Otomatik olarak hazırlanmış. Buradaki işte Amerika'nın en büyük, en çok satan 5 mağazaları. İşte bakın burada en başarılı ürünler burada gözüküyor. Burada kendiniz zaman geçirerek, ya bu demek ki çok satmış bir ürün, çok potansiyeli yüksek bir ürün. Bu ürünü biz işte Amerika'da satamayız diyebilirsiniz ama şunu yapabilirsiniz. Bunu bence kullanın bunu. Mesela şu an Amerika için burası en çok satan ürünlerini gösteriyor. Ama Avrupa için eğer yoksa bu ürünler daha önce test edilmediyse Avrupa için test edebilirsiniz. Çok mükemmel potansiyele sahip ürünler var. Burada Avrupa'yı dediğim gibi kullanabilirsiniz, Avrupa pazarını. Türkiye'yi de aynı şekilde buraya Türkiye'de satış yapabilirsiniz. Bu ürünlerin hepsi potansiyeli olan, yüksek satış hacmi olan ürünler. Ben de kendim de aynı şekilde yapıyorum. Zaman geçiriyorum.
Uzun süredir yaptığım için hangi ürünün daha önce satılıp satıldığını, hangi ürünün şu anda satılabileceğini daha iyi anlayabiliyorum. Bu videoluk bu kadardı. Eğer biraz daha anlatırsam büyük ihtimal danışmanlık öğrencilerim beni öldürebilir. O yüzden burada durmak istiyorum ama daha fazlası var. Daha farklı yöntemler de var. Ama bunlarla ilerleyebilirsiniz. Sıfırdan dropshipping'e başlayabilirsiniz. Yeter ki kendinizi sınırlamayın. Başkaları zaten sizi sınırlıyor. Etrafınızdaki insanlar sizi sınırlıyor. Sistem sizi sınırlıyor. Bari siz kendinizi sınırlamayın. Olabilecek bir şey varsa ona engel olmayın. En azından akışına bırakın ki bir şeyler olacaksa olsun. Ve bunu deneyin ve test edin. Yani sadece dinlemekle kalmayın lütfen. Bunları test edip kendi sürecinize dahil edin bu anlattıklarımı. Umarım anlaşılır video olmuştur. Daha fazla bu tarz video için kanala abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.